Bizler Düşün Psikoloji ailesi olarak kadının gücünün huzurun başlangıcı olduğunun farkındayız. Ve bunu %90 oranında kadın istihdamımız ile destekliyor, daha da ileriye taşımak için büyük bir özveri ile çalışıyoruz. Kadınlar toplumun ayrıştırılmadan, ötekileştirilmeden bilimin ışığında yaptığımız her çalışmanın yol göstericisidir. Bu yolda her kadının kadın haklarını özgürce kullanabildiği eşit bir dünya dileyerek 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nüzü kutluyorum.
Sevgili Mustafa Kemal Atatürk, dünyadaki her şey kadının eseridir demiş. Ve yine dünyada ilk seçme ve seçilme hakkının Atatürk tarafından Türk kadınlarına verildiğini düşünürsek, bu zihniyette bütün kadınlarımızın özgürleştiği, hak ettiği saygı ve değeri gördüğü ve kadın cinayetlerinin son bulduğu bir yıl temennisiyle Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Tarihimiz boyunca öncü olarak bugünlere gelmemizde önemli rol oynayan tüm kadınlarımızın 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Her alanda varlıklarını hissettiğimiz kadınlarımızın maruz kaldıkları olumsuzluklarla anılmaya değil, hak ettikleri seviyelerde olmaya, başarılarla anılmaya, özgürce yaşamaya hakları vardır. Tüm kadınların Kadınlar Günü'nü kutlar, kadınların haklarını özgürce kullanabildiği eşit bir dünya dilerim.
Sevgiyle ve sabırla her karanlığa ve aydınlığa dokunan tüm kadınlarımızın Dünya Kadınlar Günü'nü kutlarım.
Toplumun beklentilerinin kadının ışığını azaltmadığı, kadının hak ettiği eşitlik, özgürlük, adalet ve mutluluğa sahip olduğu bir yaşam sürmesini diliyorum. Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Yaşamın en güzel rengidir kadın. Hatta tüm renkleridir. O renkleri hiç soldurmamak gerek. Ne sözler yeterli gelir kadını anlatmaya, ne süslü cümleler, ne de yazmak. Satırların yetmezliğidir kadın. Sadece bir özel günü ona adamaktan çok, tüm günleri mutlu kılmak gerek. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.